Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. İkinci dal. Çok esrarın, sırların anahtarlarını tazammun eden, içeren iki sırrı beyan eder, açıklar. Birinci sır. Evliya, veliler, Allah dostları niçin usulü imaniyede, imanın asıllarında, temel prensiplerinde ittifak ettikleri, birleştikleri halde, meşhudatlarında, gördüklerinde, keşfiyatlarında, keşiflerinde çok tehalüf ediyorlar. Birbiriyle ayrılıyorlar. Şuhut derecesinde, gözle görme derecesinde olan keşifleri bazen hilaf-ı vaki, gerçeğe ters ve muhalifi hak, yanlış çıkıyor. Hem niçin ehli fikir ve nazar, görüş ve fikir sahipleri düşünürler, her biri kat'i bürhanla, kesin delille hak telakki ettikleri, doğru ve gerçek kabul ettikleri efkarlarında, fikirlerinde birbirine mütenakız bir surette, birbiriyle çelişkili bir şekilde hakikati, gerçeği görüyorlar ve gösteriyorlar. Bir hakikat, bir gerçek niçin çok renklere giriyor? İkinci sır, Enbiya-i Salife, geçmiş peygamberler, niçin haşr-ı cismani gibi, ölenlerin bedenlerinin kıyamette tekrar diriltilmesi gibi bir kısım erkan-ı imaniyeyi, iman prensiplerini bir derece mücmel bırakmışlar, özet kapalı bırakmışlar. Kur'an gibi tafsilat, ayrıntı vermemişler. Sonra ümmetlerinden bir kısmı ileride o mücmel olan, kapalı olan erkanı, prensipleri inkara kadar gitmişler. Hem niçin hakiki arif olan, gerçek bilgin, bilge olan evliyanın, velilerin bir kısmı yalnız tevhidde, tevhid inancında, Allah'ın birliğinde ileri gitmişler. Hatta derece-i hakkal yakîne kadar, gerçeği bizzat yaşayarak görme derecesine kadar gittikleri halde bir kısım erkan-ı imaniye, imanın prensipleri onların meşreplerinde, anlayışlarında, hareket tarzlarında pek az ve mücmel bir surette, özet kapalı bir şekilde görünüyor. Hatta onun içindir ki onlara tebaiyet edenler, uyanlar ileride o erkan-ı imaniyeye lazım olan ehemmiyeti, o iman prensiplerine gereken önemi vermemişler. Hatta bazıları sapmışlar. Madem bütün erkan-ı imaniyenin İmanın prensiplerinin inkişafıyla, açılmasıyla, gelişmesiyle hakiki kemal bulunur, gerçek olgunluk ve mükemmellik elde edilir. Niçin ehli hakikat, hak yolda olanlar, bazısında çok ileri ve bir kısmında çok geri kalmışlar? Halbuki bütün esmanın, bütün Allah'ın kutsal güzel isimlerinin mertebe-i azamlarının mazharı, en büyük mertebelerinin, derecelerinin sahibi ve bütün enbiyanın serveri olan, bütün peygamberlerin efendisi olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ve bütün kütüb-ü mukaddesenin, geçmiş kutsal kitapların reisi enveri olan, en parlak reisi olan Kur'an-ı Hakim, hikmetli Kur'an, bütün erkan-ı imaniyeyi, imanın bütün prensiplerini, şartlarını vazıh bir surette, açık bir şekilde, pek ciddi bir ifadede, çok ciddi bir anlatım şeklinde ve kasti bir tarzda, bilinçli bir şekilde tafsil etmişlerdir. Ayrıntılı bir şekilde açıklamışlardır. Evet. Çünkü hakikatte, gerçekte hakiki kemali etem öyledir. Gerçekte tam mükemmellik, tam olgunluk öyledir. İşte şu esrarın, şu sırların hikmeti, sebebi şudur ki, İnsan çendan gerçi bütün esmaya, Allah'ın bütün kutsal güzel isimlerine mazhar, sahip, ayna ve bütün kemalata, bütün olgunluklara, mükemmelliklere müstaittir, yeteneklidir, elverişlidir. Lakin fakat insanın iktidarı, gücü cüz'i, küçücük, azıcık, ihtiyarı cüz'i, seçme duygusu, iradesi azıcık, istidadı, kapasite ve yeteneği muhtelif, çeşitli, arzuları, istekleri mütefavit, birbirinden farklı farklı, ayrı ayrı olduğu halde, binler perdeler, berzahlar, engeller içinde hakikati taharri eder, gerçeği arar, araştırır. Onun için hakikatin keşfinde, gerçeğin bulunmasında ve hakkın, gerçeğin doğrunun şuhudunda, görülmesinde berzahlar ortaya düşüyor. Engeller, perdeler araya giriyor. Bazılar berzahtan, engelden, perdeden, geçitten geçemiyorlar.
Kabiliyetler, yetenekler başka başka oluyor. Bazıların kabiliyeti, yeteneği bazı erkan-ı imaniyenin inkişafına, bazı iman prensiplerinin açılmasına, gelişmesine, ortaya çıkmasına menşe, kaynak olamıyor, sebep olamıyor. Hem esmanın, kutsal güzel isimlerin cilvelerinin kendini belli etmelerinin, etkilerinin, yansımalarının renkleri mazhara göre, onu gösterene göre tenevvü ediyor, çeşitleniyor, ayrı ayrı oluyor. Bazı mazhar olan zat, isimlerin etkileri kendinde görünen zat, bir ismin tam cilvesine, tam kendini belli etmesine, görünmesine medar olamıyor, sebep olamıyor. Hem külliyet, bütünlük, kapsayıcılık ve cüz'iyet, küçüklük, azlık ve zilliyet ve asliyet, gölge ve asıl olma itibarıyla yönüyle cilve-i esma, Allah'ın kutsal güzel isimlerinin cilvesi, kendini belli etmesi, etkisi ve belirtisi başka başka suret alıyor, şekil alıyor. Bazı istidat, bazı kapasite ve yetenek cüz'iyetten geçemiyor. Parçadan, küçüklükten geçemiyor ve gölgeden çıkamıyor. Ve istidada göre, yeteneğe, kapasiteye göre bazen bir isim galip oluyor, üstün oluyor, baskın oluyor. Yalnız kendi hükmünü icra ediyor, uyguluyor, yerine getiriyor. O istidatta, o kapasitede, yetenekte onun hükmü, onun kararı hükümran oluyor, uygulanıyor. İşte şu derin sırra ve şu geniş hikmete esrarlı, sırlarla dolu, geniş ve hakikatla bir derece, gerçekle bir derece karışık bir temsille, benzetmeyle, örnekle bazı işaretler ederiz. Mesela örnek olarak Zühre namıyla, adıyla nakışlı, süslü bir çiçek ve kamere aya aşık hayatlı, canlı bir katre, su damlası ve güneşe bakan saffetli, saf, temiz, duru bir reşhayı, bir sızıntıyı farz ediyoruz ki, varsayıyoruz ki her birisinin bir şuuru, bilinci, bir kemali, olgunluğu, mükemmelliği var. Ve o kemale, o mükemmelliğe bir iştiyakı, Şiddetli bir ulaşma arzusu, isteği bulunuyor. Şu üç şeyde çok hakikatlere, gerçeklere işaret etmekle beraber, nefis ve akıl ve kalbin sülüklerine, manevi yolculuklarına işaret eder. Ve üç tabaka ehli hakikate, hak yolundakilere misaldir, örnektir. Haşiye, dipnot, her tabakada dahi üç taife, üç grup var. Temsildeki üç misal, üç örnek, her tabakadaki o üç taifeye, üç gruba, üç topluluğa, belki dokuz taifeye, dokuz gruba bakar. Yoksa üç tabakaya değil. Birincisi, ehli fikir, düşünürler, fikir adamları, ehli velayet, veliler, ehli nübüvvetin, peygamberlerin işaratıdır, işaretleridir. İkincisi, cismani cihazatla, maddi, fiziksel duyu organlarıyla, donanımla kemaline, mükemmelliğine, en mükemmel haline sa'i edip çalışıp hakikate, gerçeğe gidenleri ve nefsin tezkiyesiyle, nefsin kötülüklerden temizlenmesi, arındırılmasıyla ve aklın istimaliyle, kullanılmasıyla mücahede etmekle, çalışıp çabalamakla hakikate, gerçeğe gidenleri ve kalbin tasfiyesiyle, temizlenmesiyle ve iman ve teslimiyetle, tam bağlılıkla hakikate, gerçeğe gidenlerin misalleridir, örnekleridir. Üçüncüsü, enaniyeti, benliği, gururu bırakmayan ve asara, eserlere, işlere dalan ve yalnız istidlaliyle, kendi akıl yürütmesiyle, çıkarımıyla hakikate, gerçeğe giden ve ilim ve hikmetle ve akıl ve marifetle, bilgiyle hakikati, gerçeği aramaya giden ve iman ve Kur'an'la, fakir ve ubudiyetle Allah'a karşı fakirliğini hissetmek ve ona kullukla hakikate, gerçeğe çabuk giden, ayrı ayrı istidatta, kapasite ve yetenekte bulunan üç taifenin, üç grubun, üç topluluğun hikmeti ihtilaflarına, ayrılıklarının sebebine işaret eden temsillerdir, örneklerdir. İşte şu üç tabakanın terakkiyatındaki ilerlemelerindeki, gelişmelerindeki sırrı ve geniş hikmeti, zühre, katre, reşha ünvanları, isimleri altında bir temsille, örnekle, benzetmeyle bir derece göstereceğiz. Mesela güneşin kendi Halık'ının, yaratıcısının izniyle ve emriyle üç çeşit tecellisi, kendini belli etmesi, görünmesi, etkisi ve inikası, yansıması ve ifazası, ışığını vermesi var. Birisi çiçeklere, birisi kamere ve seyyarelere, aya ve gezegenlere, diğer yıldızlara, birisi şişe, cam ve su gibi parlaklara verdiği ayrı ayrı inikasıdır, yansımasıdır. Birincisi üç tarzdadır, üç şekildedir. Biri külli, bütüncül, kapsayıcı ve umumi, genel bir tecelli, kendini belli etme, görünme ve inikasıdır, yansımasıdır ki, bütün çiçeklere birden ifazasıdır, ışığını vermesidir. Biri de has bir tecellidir. Özel bir kendini belli etmesidir, görünmesidir, yansımasıdır ki, her bir nev'e, çeşide, türe göre bir hususi özel inikası, yansıması vardır. Biri de cüz'i, az bir tecellidir, kendini belli etme, görünmedir ki, her bir çiçeğin şahsiyetine, kişiliğine, karakterine göre bir ifazasıdır, ışığını vermesidir. Şu temsilimiz, şu benzetmemiz, verdiğimiz örnek, o kavle göredir ki, o görüşe, kabule göredir ki, çiçeklerin süslü renkleri, güneşin ziyasındaki, güneşin ışığındaki yedi rengin istihale-i inikasiyesinden, yansımasının halden hale girmesinden, değişmesinden neş'et ediyor, meydana geliyor. Ve bu kavle göre, bu görüşe göre çiçekler dahi, çiçekler de güneşin bir çeşit aynalarıdır. İkincisi, güneşin kamere ve seyyarelere, aya ve gezegenlere, Fatır-ı Hakîm'in, sonsuz hikmet sahibi yaratıcının izniyle verdiği nur ve feyizdir. Aydınlık ve ışığını vermesidir. Şu külli, bütüncül, kapsamlı ve geniş feyiz, ışığını verme ve nurdan, aydınlıktan sonra kamer, ay, o ziyanın, o ışığın gölgesi hükmünde olan, gölgesi gibi olan nuru, aydınlığı güneşten külli bir surette istifade eder. Güneşten kapsamlı bir şekilde yararlanır. Sonra hususi bir tarzda, özel bir şekilde denizlere ve havaya ve parlak toprağa, topraktaki saydam şeylere ve bir sureti cüz'iyede küçük bir şekilde denizin kabarcıklarına ve toprağın şeffaflarına ve havanın zerrelerine, moleküllerine ifade ve ifazasıdır. Bolca vermesi ve faydalandırmasıdır. Üçüncüsü, güneşin emri ilahi ile, Allah'ın emriyle cevvi havayı, hava boşluğunu ve denizlerin yüzlerini birer ayna ederek, kendine birer ayna yaparak safi, saf, katışıksız, duru ve külli, bütüncül, kapsamlı ve gölgesiz bir inikası, yansıması var. Sonra o güneş, denizin kabarcıklarına ve suyun katrelerine, damlalarına ve havanın reşhalarına, serpintilerine ve karın şişeciklerine, cam parçası gibi parlayan karın parçacıklarına, her birine birer cüz'i, küçük, az, aksi yansıması, birer küçük timsalini, benzerini, örneğini, kopyasını veriyor. İşte güneşin her bir çiçeğe ve kamere, aya karşılık, mukabil, her bir katreye, her bir damlaya, her bir reşhaya, sızıntıya, serpintiye, mezkür, yukarıda geçen üç cihette, üç yönde ikişer tarikla, ikişer yolla teveccüh, yönelme ve ifazası, ışığını vermesi var. Birinci tarik, birinci yol, bil asale, asıl olarak kendisi doğrudan doğruya berzahsız, engelsiz, perdesiz, hicapsızdır, örtüsüzdür. Şu yol, nübüvvetin tarikını, peygamberliğin yolunu temsil eder. İkinci yol, berzahlar, engeller, perdeler tavassut eder, aracılık eder, aracı olur. Ayna ve mazharların kabiliyetleri, ayna ve ışığı kendinde gösterenlerin yetenekleri, şemsin, güneşin cilvelerine, kendini belli etmelerine, etkilerine, görünmelerine birer renk takıyor. Şu yol ise velayet mesleğini temsil eder. Velilik yolunu temsil eder.
İşte zühre, katre, reşha her birisi evvelki yolda diyebilirler ki, ilk yolda diyebilirler ki, ben umum alem güneşinin, bütün kainat güneşinin bir aynasıyım. Fakat ikinci yolda öyle diyemez. Belki ben kendi güneşimin aynasıyım. Veyahut nev'ime, benim türüme, çeşidime tecelli eden, görünen, kendini belli eden, yansıyan güneşin aynasıyım der. Çünkü güneşi öyle tanıyor. Bütün aleme bakar bir güneşi göremiyor. Halbuki o şahsın, o kişinin, bireyin veyahut nev'inin, türünün veya cinsinin güneşi dar berzah içinde, dar geçit, engel, perde içinde mahdut, sınırlı bir kayıt, bir bağ altında ona görünüyor. Halbuki kayıtsız, bağsız, berzahsız, engelsiz, perdesiz, mutlak güneşin, sonsuz güneşin asarını, eserlerini, işlerini o mukayyet, o kendi gördüğü kayıtlı, bağımlı güneşe veremiyor. Çünkü bütün yeryüzünü ısıtmak, tenvir etmek, aydınlatmak, umum nebatat, hayvanatın, bütün bitkiler ve hayvanların hayatlarını, yaşamalarını tahrik etmek, harekete geçirmek ve seyyaratı, gezegenleri, yıldızları etrafında döndürmek gibi haşmetnuma eserleri, muhteşem eserleri, işleri o dar kayıt, bağ, sınır ve mahdut, sınırlı berzah, engel, perde içinde gördüğü güneşe şuhudu kalbi ile, kalp huzuruyla veremiyor. Belki o asar-ı acibeyi, o şaşırtıcı eserleri, işleri eğer o şuurlu farz ettiğimiz, bilinçli varsaydığımız üç şey o kayıt altında, o bağ, sınırlama altında gördüğü güneşe verse de, sırf akli ve imani bir tarzda, sadece akıl ve iman yoluyla ve o mukayyet, o kayıtlı, bağlı, sınırlı, aynı mutlak olduğunu, kayıt altındaki sınırlı güneşin asıl güneş olduğunu bir teslimiyetle verebilir. Tam bir bağlılıkla, imanla verebilir. Fakat o, insan gibi akıllı farz ettiğimiz, akıllı olduğunu kabul ettiğimiz zühre, katre, reşha, şu hükümleri, şu kararları, yani pek büyük asarı, pek büyük eserleri, işleri, güneşlerine isnat etmeleri, dayandırmaları aklidir. Akıl yoluyladır. Şuhudi değil, görerek değil, görmekle değil. Belki bazen hükmü imanileri, İmana dayanan kararları şuhudu kevniyelerine, varlıklar aleminde gördüklerine müsademe eder, çarpışır. Gördükleriyle inandıkları birbiriyle çarpışır. Pek güçlükle inanabilirler. Çok zor inan, inanabilirler.